Özlü söz patlatırsınız birbirinize.
Aynen öyle. O da bir karakter açar Maruhan Maya diye.
Ya abi bir şey söyleyeceğim. Sokunca acıtan üç harfli şey nedir nedir ya? Arı. Aklınıza ne geldi?
Efendim sokunca acıtan üç harfli şey nedir?
Ya. <laughs> Ya şş, alo. Ne yapıyorsunuz oğlum? Aşısı var, arısı var, chat ne?
Chat'e bak. Cin var cin. O da sokuyor.
Oğlum. Yarla başlar. Üç harf mi lan o? Ne?
Ben biliyorum ama söylemek istemiyorum.
Aşk. Aa!
Sokunca acıtan üç
Aa, bir dakika aşk da olur.
Lan?
Kardeşim. Söyleyemem.
Söyle söyle.
Söylesene ne olur.
Özel bır, şey yaz, özelden yaz.
Evet evet.
Burada yazıyorum. Burada yazıyorum.
Yaz yaz.
Yazdım.
Dur lan bulamadım bırtı. Ha, Eightborn'a bakıyormuş.
Geldim.
Ya Allah'ım ya. Onu bir şey yapalım şöyle.
<laughs> Sildim sildim.
Gözlerim yaşardı ya.
üç harfli şey.
Arkadaşlar sizi bağlamaz. Sizi bağ kendi aramızda.
Bizim aramızdaki bir şakayla alakalı ya.
Başta keşke
Aklımıza geleni, evet aklımıza geleni söylemeyeceğimiz için şu anda pas diyorum.
İflas.
Arı.
İğne.
Üç harfli.
Üç harf abi.
Üç harfli.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Tabii ki de arı.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Arı. İğne iğne. Yok üç harfli değil. Arı.
Doğru cevap vermiş.
Ben de söyledim işte, o da sayılmıyor mu?
Sokunca acıtan üç
Oğlum doğruyu söyleyen tereddüte düştü lan.
harfli şey.
Arı.
Efendim?
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Üç harfli şey. Çük. <laughs> Ya da <laughs> rica ederim. Bayağı sarı mikrofon görünce bayağı şey.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Sokunca acıtan üç harfli şey. <laughs> Ne arı. Ondan sonra yeterli bence de.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Aşı.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Üç harfli. İğne diyeceğim ama dört. <laughs> Arı. Başka şeyler geldi. İşte insanın fikri neyse zikri odur.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Hiç hoş bir şey değil. <laughs> Ee, ya söylemeyeyim şimdi burada. Aklıma direkt o geldi ya.
Jop.
Açık konuşacağım. De, ben fesatım birazcık demek ki bu konuda. Aklıma direkt o geldi.
Arı desem.
Doğru. <laughs> Ama ne dediğim gibi ben birazcık fesat düşünmüş olabilirim.
Arı.
Mia mı? <laughs> Ne alaka lan?
Sokunca acıtan üç harfli şey nedir?
Sadece ben şunu göstersem belki.
Dayı ne yapıyorsun? Alırlar Sok onu sok.
Lan ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun ya?
Yetiyor. Doğru mudur?
Bence sokunca acıtır mı onu bilmiyorum ama ya boğunca acıtacağı bayağı bir eminim.
Isırır.
İlla üç harfli olması gerekiyor mu? Böcek de sokuyor
Oğlum ayaküstü satmışlar çocuğa.
çünkü. Arı.
Sokunca acıtan üç harfli şey nedir?
Arı.
Sokunca acıtan üç harfli. Arı.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Arı.
Arı. Arı.
Efendim sokunca acıtan üç harfli şey.
Gülme arı oğlum, ne gülüyorsun? Fesat oğlum fesat. Arı abi. Arı var ortada, iyi var cin. O da mesela dokunduğunda acıtıyor. Ondan sonra bir de bununki var.
Adam yapma böyle şeyler yapma. Terbiyesizlik yapma. <laughs> Abi.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Eee cin.
Ha, ne olabilir?
Ah,
Akla iyi şeyler geliyor ama başka bir şey düşünüyorum. Ben öyle çok yok yani aklıma gelen.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
O ne ya? Öyle bir
Ağrısız kulak delinir diye yazıyor her yerde bu. Ee, kuyumcularda bu gerçektir yani. Sokunca ağrıyor ya. Kuyumculara <laughs> yazıyor orada ya, camda da ağrısız kulak delinir. Bunu unutma.
Acı biber olabilir diyor. <laughs> Ama o da girmiyor. Yiniyor.
Baş biber en acı biber. Baş biberi yiyen çıkmaz bir daha. Yani affedersin lavaboya da geçmeyin arkadaş o gün.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Var abi. Sokunca acıtan. Ee, arı var. Aşı da olabilir ama acıtmaya da bilir şimdi. Kimine göre acıtıyor, kimine göre acıtmıyor. Denemedim ama
Çocuk çok net konuşuyor her şeyi
denemek lazım abi.
Sokunca acıtan üç harfli şey. Sokunca acıtan üç
Adam kelimeyi harfleri marfleri kullanmadan mikrofonu patlatarak söyledi lan.
Denemedim ama
Mikrofonu tükürerek dedi oğlum.
denemek lazım abi.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Bak.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Tabii ki arı.
Lan?
Aa, hazırlamışlar yani.
Hazırlamış hazırlamış.
Ha, bu hazırlamış.
Sokunca acıtan üç harfli şey.
Ay ne olacak canım?
Arı olmasın.
He?
Arı olmasın.
Yok anam arı olur mu? Türkiye'de yaşıyoruz. Türkiye'de bu soruyu sordun mu onu diyecekler. <laughs> Avrupa'da sorsan arı derlerdi. Burası Türkiye. E tabi canım, Türkiye'nin aklı belden aşağı.
Osman Aga'nın Sofya'sı gibi konuşmuyor mu?
Bak ben bir trans kadınım e, ama bak Türkiye'yi görüyorsun ne kadar cahil. Aa.
Sarı mikrofon. Türkiye
Türkiye'de sorulursa akla sik gelir diyor. <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim ya.